Bir de Fenerbahçe tribünlerine verelim bunun üzerine dün akşam.
Bu son provokasyon, akşamki provokasyon.
Fenerbahçe Konyaspor.
Buradan bütün futbol takımlarının yöneticilerini, taraftarlarını uyarmak durumundayız. Yeni bir provokasyon alanı açıldı. Dün akşamki Fenerbahçe Konyaspor maçında bazı Fenerbahçe taraftarlarının, ki ben onların hepsinin FETÖ tarafından organize edildiğine inanıyorum. FETÖ 100 tane adamı 20'şer kişilik 5 tane öbek yapsa bu provokasyonu yapar. Ve FETÖ'nün profesyonelce yaptığı işler bunlar.
Bir dinleyelim, verin. Kelebeğin ortasında verin istiyorsanız, biz de ekranda kalalım. Buyurun. Bu akşam da Beşiktaş maçı var. Tribünlerde böyle bir olay yaşanabilir duyumları var yine.
Şimdi birkaç tane 5.
Bir provokasyon düğmesine basıldı.
gol ajanı zaten hemen tweet atmışlar. Sıra Beşiktaş'ta Galatasaray'da diye.
Evet. Evet.
Şimdi inşallah biz bu seçime neden çok büyük önem veriyoruz? Bu seçim böyle şom ağızların reset edildiği, susturulduğu bir seçim olacak. Bir daha böyle şeyler yapamazlar. Bak seçimlerden sonra Allah'ın izniyle Erdoğan yine geliyor, Cumhur İttifakı yine hükümet oluyor, iktidar oluyor. Bunlar asla müsaade edilmeyecek. Bunlar tahrik ediyorlar bak, provokasyon. Emniyet güçlerini üstlerine çekmek istiyor. Bu FETÖ taktiği. FETÖ'nün ihaneti bitmez. FETÖ kadar bu topraklar hain bir örgüt görmemiştir. Buna Hasan Sabbah da dahil.
Evet. Televizyonlarda da tabii Tele1 ve Halk TV'ye RTÜK ceza verdi. Fox TV'ye aynı zamanda. RTÜK Başkanı Ebu Bekir Şahin hepsini tek tek açıkladı. Neden verdiklerini videolarla ilişkilendirerek açıkladı Sayın Gülerce. Onu istiyorsanız sizden dinleyelim. Hangi kanallara ne cezalar verildi, ne kararlar alındı.
Bu şey varsa önce Ebubekir Şahin'in videosu, evet.
Halk TV videosu mu? Tamam, onu bir izleyelim o zaman.
Evet.
O tweet'teki, Ebu Bekir Şahin'in tweetindeki Halk TV'de yaşanan bir olay. Buyurun. Halk TV kendi personelini yalanladı burada.
Bak, bu etki ajanlığından şüphelendiğimiz isimlerden birisi de bu tetikçi Şirin Payzın'dır. Bu da tetikçi. Yani gözünden görmüş gibi anlatıyor değil mi?
Evet.
Bu nasıl bir şey? Böyle gazetecilik olur mu? Gazetecilikte teyit diye bir şey var.
İfadeye çağırsan der ki duydum der.
Kime teyit ettirdin? Kim doğruladı bunu yani? Hayır. Yangına körükle gidiyorlar. Devlete karşı bir isyan başlatmak için bir yangın çıkardılar. O oradan körük sallıyor, bu buradan körük sallıyor.
Ben dün Halk TV seyrettim var uzun bir süre. Her röportajda özellikle gidiyorlar. Devlet burada değildi, değil mi diye soruyorlar. Yani hani devlet burada mıydı bile sormuyor. Burada değildi değil mi diye soruluyor. İnanılmaz bir provokasyon var şu anda. Tele1'de de aynı şekilde.
Evet, şu anda RTÜK bunlara ceza verdi.
Halk TV ve Tele1'e üst sınırdan beşer kez program durdurma ve idari para cezası. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin bu kararın gerekçesini videolar halinde yayınladı. Şimdi bak, 26 Eylül 2022'de şu anda Türkiye İşçi Partisi İstanbul Milletvekili olan Sera Kadıgil, Enver Aysever'in Tele1'deki programında biraz önce de gösterdik ya, kapatılsın Diyanet, derhal kapatılsın. Diyanet diye bir şey olabilir mi? Devamı yoktu bakın bizim videoda. Devamında şunu söylüyor.
Hı hı.
Yalnızca bir mezhebin kara propagandasını yapması için kurulan bir kuruma milyarlar ödüyoruz. Ya bu ihanet be. Yani burada Müslümanların büyük kitlesine kara propaganda muhatap gösteriliyor. Eğitimden kesiyoruz, sağlıktan kesiyoruz, götürüyoruz, İmam Hatip'e veriyoruz. Senin verdiklerin İmam Hatipler için kullanılmıyor be. Şimdi beni söyletme. <laughs>
Hı.
Evet. Sonra kapatılınca 20 Şubat'ta,
Tele1.
evet, Sera, öyle mi?
Dün gece açıldı. Hı hı.
Geçti, günü doldu. Sera Kadıgil ne dedi biliyor musunuz? Benim yüzümden Tele1'i 3 gün kapatmışlar. Bir daha söyleyeyim. 1000 kez söyleyeceğim. Diyanet bu haliyle siyasal İslamcı saray rejiminin gerecidir. Gereç. Çocuklar aleyhinde medeni kanuna aykırı mide bulandırıcı fetvalar verecek kadar tehlikeli bir yerdir. Diyanet kapatılsın. Şimdi bu Tele1'e Kılıçdaroğlu destek çıktı biliyor musunuz? Ama Sera Kadıgil'in bu laflarından, yani benim yüzümden kapatıldı, ben Diyanet aleyhinde konuştuğum için kapatıldı demedi. İfade özgürlüğüne vurgu yaptı Kılıçdaroğlu. Evet.
Evet. Peki.
Şimdi bugün tam da bizim bu konuyu güçlendiren malzemeyi Sabah gazetesinde köşesinde Mahmut Övür verdi. Bak, öyle güzel iki örnek veriyor ki Mahmut Övür İstanbul'la ilgili. Ben bunları CHP'nin gerçek yüzü için, Yavuz Hırsız ev sahibini bastırır nasıl politika haline getirdiklerini anlatmak için bu iki örneği okumak istiyorum Mahmut Övür'ün köşesinden.
Evet. Şimdi İmamoğlu şikayet ediyor değil mi? Yani yapmadılar, etmediler diye. Kendisi 3,5 yıldır İstanbul'u yönetiyor.
Ki gelmeden önceki vaadi bu, ha tamam peki o zaman.
Okuyorum. <laughs> Gelmeden önce İstanbullulara, senin de hafızan kuvvetli maşallah.
Onu yaz, ben okumadım o yazıyı. Eyvallah.
Her yıl 5.000 konut, 5 yılda 100.000 konut yapacağım demiş.
Dedi. 100 bin dedi.
Evet. Evet. Peki kaçını yaptı? <laughs> Hiç ortada bir şey yok. Ya bunlar çok pişkin.
Sıfır değil mi?
Tabii ya, bunlar çok pişkin insanlar ya. Allah Allah. Görmedin mi diyor. Sen diyorsun göremedim. Nerede? Nasıl görmezsin diyor bir de ya. Evet.
100 bin diyor, hiç yapmıyor.
Şimdi
İnsan var bir tane yapar ya.
iki çarpıcı örnek anlatacağım diyor. Birincisi, bugün Türkiye'deki en büyük kentsel dönüşüm projesi İstanbul Esenler'de gerçekleşiyor. Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu yüzlerce kez anlattı. 60 bin konutun dönüştürüldüğü, 60 bin konutun dönüştürüldüğü o projeye
Evet, çok büyük bir alanda. Bilenler eski askeriyenin orası full dönüştürdüler.
en çok karşı çıkan, dava açan, durdurulmasını isteyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Vaat ettiklerini yapmayı bırak. Yapanın da elini tutmaya çalışıyor.
Engelliyor.
Fakat buna kimse laf diyemez ha. Ne var yani karda gittiyse, Amerikan Büyükelçisiyle balık yediyse ya. Bu adam hiç mi balık yemeyecek ya? Bunu savunuyorlar. Bak ya bu çok büyük bir olay ama. Ya 60 bin konutun yapıldığı yere dönüştürüldüğü projeye bu devamlı dava açmış ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. İkinci örnek daha da vahim diyor. Hey İstanbullular, bunlar, yani bunlar böyle detaylı anlatılmadığı için milletin haberi yok. Zannediyorlar ki bu CHP'liler var ya, İmamoğlu falan, bunlar kentsel dönüşüm için çırpınıyorlar. Bunlar yapım.
Öyle bir algı yürütüyorlar çünkü.
Evet. Bunlar yapım ekibi değil, yıkım ekibi. Engelleme ekibi.
Hep lafta bir de.
Estek köstek bunlar. Evet. İkinci örnek çok daha vahim. İstanbul Üsküdar'da bir Kızıltepe örneği var ki orada olup bitenlere inanmak gerçekten zor. Kılıçdaroğlu 2019 yılında orayla ilgili aynen şunu söylüyor. Üsküdar'da bir yer var. Gecekondularla oluşmuş bir yer. Vatandaş gelmiş, yıllardır oturmuşlar. Şimdi diyorlar ki onlara kentsel dönüşüm yapacağız.
O vatandaş soruyor, peki biz ne olacağız? Vatandaşa diyorlar ki size burada yer yok. Yalanın kuyruklusuna bak ya. Ya vatandaşın kendisine veriliyor ilk hakkının. Yasalar var, kanun var. Yalana bak ya. Vatandaşa deniyor ki size burada yer yok. Siz başka yerlere gideceksiniz. Niye? Çünkü buralar boğazı manzaralı. Siz gitmezsiniz buralara. Kılıçdaroğlu diyor.
Provoke ediyor.
Evet. Şimdi Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'e sözü bırakayım diyor Mahmut Övür. Konuşuyor Hilmi Türkmen. Projeyi TOKİ, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve biz birlikte yapacaktık. Kılıçdaroğlu 3 kez, İmamoğlu da 5 kez gelerek engellemeye çalıştılar. Buraya rantsal dönüşüm dediler. Başkalarına verecekler dediler. Sürekli halkı bize karşı kışkırttılar. 5 yıl uğraştık. Ey seyircilerimiz, yüzlerce dava açtılar. Yüzlerce dava açtılar. Hala mahkemelerde sürünüyoruz. Peki sonra ne oldu? CHP'lilere rağmen, Kılıçdaroğlu'na, İmamoğlu'na rağmen Kirazlıtepe birinci etapta 1900 konut, 200 dükkan bitti ve vatandaşa teslim edildi. Oradaki vatandaşlara teslim edildi. Yalancılar. Olayın daha utanç verici boyutu İmamoğlu ile ilgiliydi. O tarihlerde Kılıçdaroğlu vatandaşa şöyle bir söz veriyordu. Sizden sadece bir şey istiyorum. İstanbul'u teslim edin, görün gününüzü. Şey öyle dememiş. <laughs> İstanbul'u teslim edin. <laughs> Yalancı bunlar ya.
<laughs> Of.
Yani görün gününüzü dememiş de bak şöyle demiş.
Evet. Güzel dediniz ama tam yerini söylediniz.
<laughs> İstanbul'u teslim edin. Kentsel dönüşüm nasıl olur? Bütün Türkiye'ye, dünyaya gösterelim. Gösterdiler mi? <laughs>
Ey dünya diyordu ya Kılıçdaroğlu da.
Başkan Türkmen anlatıyor şimdi. Kılıçdaroğlu dedi ya. Seçimlerden sonra Ekrem İmamoğlu ilk ziyaretini bize yaptı. Bakın burayı iyi dinleyelim. İşin aslı ne? Sahtekarlık, ikiyüzlülük paçalardan akıyor. Ekrem İmamoğlu ilk ziyaretini bize yaptı. O bölgedeki durumu anlattık. Aa, sizinkisi çok güzel projeymiş. Ya bana yanlış anlatmışlar. Ne gerekirse yapalım.
Hayda.
FETÖ'de bu kadar artistlik yok be. Bu ne ya? Sonra bize böyle dedi. İlk anlaşmamıza göre de anlaşmışlar. Bize yanlış anlattılar dedi ya. Tamam demiş. Hemen anlaşmayı yapmışlar. Bu ilk anlaşmaya göre de altyapıyı İstanbul Büyükşehir yapacaktı. İmamoğlu da kabul etti. Fakat sonra hiçbir şey yapmadı. Konutları TOKİ, altyapıyı da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptı.
Bir İmamoğlu hikayesi.
Bunların iç yüzü, iç yüzü.
Evet, bir CHP hikayesi daha doğrusu. İstanbul'da dönüşümü hızlandıran gerçekten belediyeler de var. Onları tebrik etmek lazım. Üsküdar, Esenler gibi belediyeler bu işi iyi yapıyorlar.
Şimdi benim hissettiğim şu Türker Bey, çok hızlı yasa çıkartılacak.
Güzel şehir olanlar da var. Mesela Başakşehir çok iyi. Çok çok.
Cumhurbaşkanlığı kararları alınacak. Böyle vatandaşı mezarlıklarda diri diri tutmaya son verilecek. Ya o engelliyormuş, bu mahkemeye gidiyormuş, şu.
Yok yok hiç. Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Bu yasayla düzeltilecek bir şey.
Bugünden tez yok artık. Bunlar düzenlenmeli.
Devlet milletinin bu şekilde siyasi hesaplarla canına kastedilmesine dur demesi lazım artık.